Tekrar merhabalar. Bir önceki videoda kaydını gerçekleştirdiğimiz yemek için seçenekleri nasıl oluşturabiliriz ona bir göz atalım. Onaylanmış yemeklerinizin sağında bulunan kalem işaretini tıklayarak düzenleme moduna geçebilirsiniz. Ürün düzenle sayfasında daha önce girdiğiniz tüm bilgileri düzenleyebilir ya da silebilirsiniz. Sayfanın alt tarafında bulunan özellikler kutucuğunun yanındaki artı işaretini tıklayıp seçenekler adında bir özellik belirtin. Seçenekleri virgül ile ayırarak girin. Değişiklikleri kaydet butonuna tıklayın ve sayfanın güncellenmesini bekleyin. Çeşitler kutucuğundaki artı işaretine tıklayın ve ilk seçeneğinizi oluşturun. Seçenekli ürünlerde stok miktarı olarak bir rakam girmeniz gerekiyor. Sıfırdan büyük dilediğiniz bir sayıyı girin. Seçeneklere ayrı ayrı satış fiyatı belirleyebilir, dilediğiniz bir seçeneğe indirimli fiyat tanımlayıp kampanyalı satış yapabilirsiniz. Düzenlemeyi tamamladıktan sonra değişiklikleri kaydet butonuna tıklamayı unutmayın. Ürününüzün nasıl göründüğünü merak ediyorsanız sayfanın altında üzerinde göz ikonu bulunan butonu kullanabilirsiniz. Tebrikler! Seçenekleri olan bir ürün girmeyi öğrendiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.